Terazi burcunun enerjisi ve finansal psikolojisi. Terazi burcu, zodyağın 7. burcu olarak ilişkiler, ortaklıklar, adalet ve denge temalarıyla tanımlanır. Venüs gezegeni tarafından yönetilen terazi, estetik zevki yüksek, diplomatik, uzlaşmacı ve sosyal bir doğaya sahiptir. Ben yerine biz odaklı düşünür, kararlarını genellikle başkalarının görüşlerini de hesaba katarak verir. Bu özellikler, finansal dünyada teraziyi diğer burçlardan ayıran en belirgin faktördür. Araştırmalar, hava grubu burçların, özellikle terazinin, karar alma süreçlerinde duygusal denge ve sosyal uyum arayışının, ateş ve su grubu burçlara kıyasla %25-%35 daha baskın olduğunu göstermektedir. Bu durum, terazinin finansal kararlarında herkes kazansın arzusunu ve aşırı uçlardan kaçınma eğilimini açıklar. Terazinin finansal psikolojisi uyum ve estetik değer üzerine kuruludur. Para onun için sadece bir araç değil, aynı zamanda güzel bir yaşam, kaliteli ilişkiler ve sosyal statü anlamına gelir. Bu yüzden harcama kararlarında lüks, sanat ve konfor ön plandadır. Yatırım yaparken de güzel görünümlü, prestijli ve sosyal kabul gören varlıklara yönelir. Kararsızlık terazinin en bilinen gölgesi olsa da, bu aslında derin bir denge arayışından kaynaklanır.